Kıyamet alameti dersem çok mu abartmış olurum? Başımıza taş yağacak desem. Bunları niye söylüyorum? Çünkü Yeni Şafak gazetesi demokrasiyi hatırlamış. Mülkiyet hakkını hatırlamış. Böyle kolaylıkla insanların mal varlığına el koyarsanız haklarını ihlal etmiş olursunuz demiş. Temel haklar korumasız kalır. İspat şartını şüpheliye yüklemiş olursunuz. El koyma kural haline gelir. Bu kadar kolaylaştırılamaz. Mülkiyet hakkı ihlal edilir. Mülkiyet hakkını gasp etmiş olursunuz demiş. Dijital yayın olsa diyeceğim ki birileri hackledi ve girdiler bunu yazdılar. Hesaplarına bunu yazdılar. Ama basılı gazete olduğu için hacklenme meklenme olduğunu pek sanmıyorum. O zaman durduk yerde Yeni Şafak gazetesi neden demokrasiyi, hukuku hatırladı ve hatırlattı? Bir müddettir yandaşlar arasında, hatta beşli çete içerisinde bile bir panik olduğu gözleniyor. Bu yangın bize de sıçrar mı? Bizi de Cumhuriyet Halk Partisi ile ya da bir kısım örgütlerle bağlantılı gösterip mal varlığımıza çökerler mi? Aslında o mal varlıklarının büyük bir kısmı kendilerinin değil. Kamudan çalınmış, havuza doldurulmuş ama o havuzun başına bunlar bekçi olarak konulmuştu. O havuzun sahibini de hepimiz biliyoruz. O havuzun sahibi zaman zaman başına diktiği bekçileri değiştiriyor. Onu da biliyoruz. Şimdi herhalde deniz bitti. Artık birbirlerinden çalmaya başlayacaklar. Artık birbirlerinden yemeye başlayacaklar. Şöyle bir söz vardır hatırlarsanız. Hırsızlar çaldıklarını paylaşmaya başladıkları zaman kavga ederler. Galiba o günler geldi.